Evet, şimdi bildiğiniz üzere Ekrem Başkan'ın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazandıktan sonra özellikle bu imar yapma yetkisini, plan yapma yetkisini Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na verdiler. Ve bugün o günden bugüne kadar Ekrem Başkan'ın bu mücadelesi, İstanbul halkının mücadelesi de bu projenin olmayacağını düşünüyorduk. Ama bugün Ekrem Başkan'ın Silivri zindanlarına atanların projeyi alelacele hayata geçirmek gibi bir süreci başlattılar. Tabii bu aynı zamanda bir yalan, bir talan, aynı zamanda da bir yok ediş, yıkım projesinden başka bir şey değil. Özellikle ÇED raporlarına rağmen Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na karşı bu konuda e, mücadele edenlerin fikirleri ve düşünceleri alınmadan, aynı zamanda vatandaşa sorulmadan şu an İstanbul'daki en önemli su kaynaklarından bir tanesi yok ediliyor, sıfıra indiriliyor aslında. Daha öncesinde iki üç gün öncesinde mecliste bir iklim yasası vardı. İklim yasasının amacı bu su kaynaklarını ve doğayı korumaktı. Ama maalesef bugün gelmiş olduğumuz noktasında buradaki İSKİ, aynı zamanda doğal yaşamı, buradaki tahribatla beraber aslında bir yok ediş projesinden başka bir şey değil. Ekrem Başkan'ın da dün e, Silivri zindanlarından bahsettiği gibi e, kendisinin burada olmayışı, aynı zamanda bu mücadeleyi e, biraz daha zayıflatarak aslında fırsattan istifade yapan bir anlayıştan başka bir şey değil. Biz daha öncesinde Başakşehir Meclis Üyeleri Grup Başkan Vekilimizle beraber ilçe olarak daha öncesinde burada satılan arazilerin nasıl Arap kanallarında konut projesi olarak sunulduğunu da biliyoruz. Buradaki yapılacak konutlara şu an maalesef ki Türk vatandaşlarının, yerli vatandaşlarımızın oturması mümkün değil. Hem fiyat açısından hem de ki buradaki fiyat pahalılığı yüzünden mümkün değil bu ekonomik krizde alınması. Tabii ki TOKİ'yi bu, iş, bu işe hızlı bir şekilde sokmalarının bir diğer tarafı da aslında eleştirilmesi gereken konu şu. TOKİ'nin bildiğiniz üzere hem deprem bölgesinde hem de şu an Başakşehir ve İstanbul genelindeki yapmış olduğu sosyal konutları yetiştirememesi, yapamaması, zamanında teslim edememesi ve özellikle deprem bölgesindeki mağdurlarımızı bir tarafa bırakıp bugün sadece Arap e, sermayesine peşkeş çekilecek bir konut projesini biz asla kabul etmiyoruz.
Burayı çok geniş açıdan değerlendirmek gerekir. Bir yaşamın oluşturulması aşamasında her türlü yaşamı kolaylaştırıcı şartları oluşturmak gerekir. Özellikle şunu belirtmek isteriz ki iklim değişikliğine bağlı olarak, küresel bir ısınmaya bağlı olarak su kaynaklarının yok olduğu, ülkemizin de su yönünden fakir bir ülke olduğunu hepimiz biliyoruz. Bir şehir plancılığı yapılır iken bir dönemin değil, kısa dönemin değil, çok uzun dönemin planları yapılmalı.
Şimdi İstanbul bölgemizde de en önemli su kaynaklarından birisini yok saymak, geleceğe e, mahvetmekten başka herhangi bir şey değildir. Şimdi yoluyla, suyuyla, eğitimiyle bunların çok iyi planlanması gerekir. Ama maalesef ki ülkemizde dönemsel bir düşünce ekseninde yaptım oldu mantığıyla e, ülkenin geleceği karartılmaktadır. Özellikle Kanal İstanbul projesinde bu barajın da yok edilmesi de söz konusuydu. Bunlarla ilgili ya e, Kanal ya İstanbul şeklinde bir şey vardı. Biz e, kanala sürekli karşı durduk. Karşı durmaya da devam edeceğiz ama şimdi burada bir e, İstanbul'un su kaynağı da yok edilmektedir. E, bunu asla kabul etmiyoruz. Mücadelemizi de sürdüreceğiz.